Elektrostatikte elektrik alanı işliyoruz. Elektrik alan bir yükün etki bölgesidir. Bu bölge artı yükten çıkıp eksi yüke son bulan hayali kuvvet çizgileriyle tasarlanmıştır. Kuvvet çizgilerinin sıklığı yük büyüklüğünü de etkiler. Görmüş olduğunuz gibi iki tane ayrı ayrı artı Q ve eksi Q yükleri olsun. Artı Q yükünden çıkan ve eksi Q yükünde son bulan hayali kuvvet çizgilerini görüyoruz. Benzer şekilde artı artı ise birbirlerine çekmeyecekler, uzaklaşacakları için görmüş olduğunuz gibi hayali kuvvet çizgileri birbirinden uzaklaşıyorlar. Görmüş olduğunuz sistemde bir artı levha, bir eksi noktasal yük var ve artıdan eksiye doğru, levhadan eksi yüküne doğru, eksi noktasal yüküne doğru kuvvet çizgilerini görüyoruz. Bu kez iki levha arasında bir elektriksel alan oluşturuyoruz. Elektrik alanı oluşturuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yine artıdan eksiye doğru. Dolayısıyla elektrik alanın yönü daima artıdan eksiye doğrudur. Yüklü bir cisim yüksüz bir cismi çeker. Görmüş olduğunuz sistemde bir nötr yani yüksüz bir cisim L cismi, bir de pozitif yüklü, artı yüklü bir K cismi var. Görmüş olduğunuz sistemde nötr olmasına rağmen cismin içerisinde artı ve eksi yükler bulunmaktadır. Eksi yükler artıların olduğu tarafa yaklaşma eğilimi gösterir. Artı yüklerse L cisminin her yerine dağılmış artı yüklerse görmüş olduğunuz gibi uzak noktaya doğru gider, ötelenir ve dolayısıyla K'nın L'de uygulamış olduğu eksi yüklerine bir çekim, artı yüklerine de bir itme uygulanır. Aralarındaki mesafeye D bir ve D iki dersek, D iki D birden görmüş olduğunuz gibi büyükse F bir F ikiden büyük olacaktır. Dolayısıyla F net F bir eksi F ikidir ve sola doğrudur. Yani artı yüklü K yüksüz L iletkeni sola doğru eksi X yönünde çeker diyebiliriz. Dolayısıyla ip artık duvarın, daha doğrusu yukarıda bir normal çizersek normalle bir açı oluşturacak şekilde sola doğru L'nin kaydığını görürüz ve cisim K'ya dokunursa, evet, bu konu buraya kadar anlatılabiliyor. Bu sitede konunun devamını görmek için w w w nokta gokay celik nokta com sitesini ziyaret ediniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.